İşlediği korkunç cinayetlerle akıllara kazınan seri katil Ted BUNDY ve kurbanlarına yaptıkları. Çocukluğu psikolojik sorunların içinde geçen Ted'in annesinin panik atak, depresyon gibi sorunları vardı. Annesini ablası ve büyükannesi ve büyük babasını anne ve babası sanıyordu. Daha küçük yaşlarda annesi uyurken yanına bir sürü bıçağı ona doğru duracak şekilde dizmişti. Otoriteye karşı gelme, dükkan soyma ve bunlardan sürekli keyif almak, onun kendini özel hissetmesine ve nam oluşturma gibi narsist kökenli örüntülere yol açtı. Bu durum psikolojide grandiyöz narsizmdir. Büyüdükçe kendini kalabalıklar içinde yalnız hisseden ve kimseyle yakınlık kurmayan Ted, hukuk fakültesi öğrencisi olmuş ve politikayla ilgileniyordu. Fakat iyi eğitimli görünüşünün altında dehşet verici bir canavar yatıyordu. Herkes onu saygın ve önemli biri olarak görmekteydi. Fakat bir seri katil olduğunu bilmeden önce. Bu iyi eğitimli ve saygın biri olarak görünen genç adam içindeki canavarı serbest bırakarak sosyal maskesini çıkardı ve ilk cinayetini 4 Ocak 1974'te işledi. İlk kurbanı Vonnie Lenz isimli genç bir kızdı. Kızın bodrum katındaki penceresinden yatak odasına girdi ve onu uyurken sopayla öldürdü. Vonnie'yi sabah kanlar içinde buldular. Yatağın başlığındaki demir çubuklardan biriyle kafasını vurulmuş ve cinsel organında obşeyle işkence vurgusuna rastlanmıştı. Vonnie 10 gün komada kalmış ve ağır beyin hasarına uğramıştı. Ted BUNDY'nin sonraki kurbanları tek parça halinde bulunamadı bile. Linda Ann Haley, Washington Üniversitesi'nde psikoloji öğrencisiydi. 31 Ocak 1974 gecesi uyuduktan sonra Ted kızın odasına girdi ve ona tecavüz etti. Sonrasında Linda'yı sessiz bir şekilde evin dışına taşıdı. Kızın parçalanmış uzuvları ve kafatası bir yıl bulunamadı. Sadece öldürmekle kalmadığı suçlarında, cesetlerin parçalarını kesip evine hatıra olarak götürüyordu. Evinde bulunan kadın kafalarının saçları yıkanmış, yüzlerinde makyaj ve cinsel tacize uğramış şekilde kayıtlara geçtiği biliniyor. Kadınlardan yardım istiyor ve onları arabasına bindirip kaçırıyordu. Onları tuzağa düşürmek, koltuk değnekleri ya da alçı kullanarak topallayan, sakat ve kitaplarını düşürmüş aciz biri gibi davranarak yardım istiyordu. Georgian Hawkins adlı kurban da böyle tuzağa düşmüştü. Kitapları taşımak için arabanın içine doğru eğilen kızın kafasına levyeyle vurarak arabanın içine itti. Ellerini bağladıktan sonra görünmemesi için kızın üstüne bir şeyler örttü. Genellikle kurbanlarını Seattle'daki ormanın derinliklerine götüren Ted, herhangi bir kurban onun sopalı saldırısından kurtulacak olursa hemen ona cinsel saldırıda bulunuyordu. 1975 yılında Carol adlı bir kadını kaçırmak ve alıkoymak suçuyla tutuklandı ve 15 yıl hapis cezası verildi. 2 yıl sonra mahkemede kendi avukatlığını yaparak cezaevinin kütüphane penceresinden kaçarak ortadan kayboldu. 2 ay sonra tekrar yakalanan Ted, 1977 yılında hapisten kaçmayı tekrar başarmıştı. Ocak 1978'de hapisten tekrar kaçtı ve Florida'ya geldi. Florida Eyalet Üniversitesi'ndeki Chi Omega Çocuk Yurdu'na girdi. Orada 15-20 dakika içinde vahşi bir toplu tecavüz ve cinayet işledi. 21 yaşındaki Margaret Bowman'ı odun yığınıyla döverek öldürdü ve kızı çorapla süsledi. 20 yaşındaki Lisa Levy'yi dövdükten sonra boğdu. Ona bir şişeyle cinsel tacizde bulunduktan sonra meme uçlarından birini yırttı ve kalçasının etini derinden ısırdı. Karen Chandler ve Kathy Kleiner adında iki kız kardeşi dövdü. Kızlar o kadar kötü dövülmüştü ki kırık çeneleri, eksik dişleri ve yırtıkları vardı. Sadece yetişkin ya da öğrenci kadınlara saldırmakla yetinmeyip, çocuklara da tecavüz edip öldürdü. 9 Şubat 1978'de Florida'da Ted Bundy Kimberly Leach adında 12 yaşındaki bir kızı kaçırdı. Ona tecavüz etti ve öldürdü. Sonrasında ise kızın cesedini bir domuz kulübesinin altına atıp şehirden kaçtı. Ayrıca 12 yaşındaki Lynette Dawn Culver'ı Pocatello'daki ortaokuldan uzaklaştırıp kaçırdı ve otel odasına götürdü. Orada kıza tecavüz etti, sonrasında boğup cesedini Pocatello'nun kuzeyindeki bir nehre attı. Ted Bundy idam kararı verilmişti. Kendi avukatlığını yapmakla kalmayıp, ölümünü ertelemek için kendisini sorgulayanlarla sürekli bağlantıya geçerek işbirliği yapmaya çalıştı. Bunun sebebi ise zamana ihtiyacı olmasından dolayıydı ve infaz edileceği sabaha dek gerçekten de infazını erteleyebileceğini düşündü. Ancak bunu başaramadı. Tüm bu firarlara ve ölümü erteleme çabalarının sonunda elektrik şoku verilerek idam edildi. 24 Ocak 1989 günü Ted elektrik şoku ile idam edildiğinde dışarıdaki kalabalık "Yan, Bundy yan" diyerek bağırıyordu.